Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Burak. Kanalımızın yeni serisi olan Hitman Absolution'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz Hitman serisi 6-7 senelik bir sessizliğe gömülmüştü. Ama o sessizliği bozdu ve yeni oyunu sağlam bir çıkışla piyasaya sürdü. Yapımcı şirket de yani geç olsun güç olmasın demiş herhalde. Neyse oyunumuza ve yeni serimize bir start verelim. Bu arada serinin videolarını 15-20 dakika arasında tutacağım. Hem seriyi uzatmak açısından hem de videoları yüklemek daha kolay olsun diye. Hitman Absolution daha önce sadece hani 1-2 bölümünü oynamıştım ve hani başarılı bir seri olduğunu kanıtlamaya yetti bana. Neyse hikayemize başlayalım. Şimdi ben normal modda oynayacağım. Telefonda da dakikaya bakacağım bu arada. Hani Battlefield serisinde iptal ediyoruz beyler. İlk bölümünü ben çektim ve acemiydim hani ilk tecrübem diye. O yüzden de sesim hiç anlaşılmıyor videoda. Silebiliriz, kalabilir, belli değil. Ben genelde bir de cuma cumartesi videolarımı yüklemeye çalışacağım. Ama yeter bu kadar konuşma. Hadi oyuna geçelim. Normal seride başlayacağım. Ama mesela oyun şöyle bir şey de geliştirmiş. Mesela zor veya uzman veya işte profesyonel kısmından yani herhangi bir zorluk seviyesi seçerseniz iş değişiyor. Mesela içgüdü denilen bir şey var oyunda. Bu mesela kaldırıyor. Bunu kaldırıyor oyun. Zaten burada da görebiliyorsunuz. Mükemmelliyetçi en zor kısmı. Yardım yok, rehber yok, ara birim yok. Sadece nişan çaprazı var. Tabii ki yani bununla oyun bitmez. Genelde tek kurşun bile harcamadan bölüm geçmeniz gerekiyor. Ben normalde başlayacağım. Kolay çok kolay oluyor. Zor çok zor oluyor. Normal iyidir. Seç deyip başlayalım. Şu an 50 FPS alıyorum. Gayet iyi gidiyoruz. Bir de oyunun içinde bakacağız. Oyunun sesi niye bu kadar az ya? Neyse bir oyuna girelim de sesi tekrar arttırırız. Geçen Battlefield 3 videosunda sesim niye az gelmiş? Çünkü oyunun sesi çok yüksekmiş ve benim mikrofonum da biraz uzakta kalmış. Videonun başında da patlamış biraz mikrofon. Şimdi adamımız Agent 47, yani Ajan 47. Bu silahın adı da Silver Baller galiba. Colt 1911 model. Bu şirketin galiba sembolü.
Hikayenin hani ne üzerinde geçtiğini az çok biliyorum. Hani şeyde hikayeyi daha önce oynarken hani Diana denilen bir kadın varmış. Bunu öldürmemizi istiyor bizim büyüdüğümüz yani şirket. Çalıştığımız şirket. Bu kadını öldürürken de kadın bize bir söz vermemizi istiyor. Kızını bir kız, daha doğrusu kızı mı bilmiyorum da bir kızını korumamızı istiyor. Bir kızı. Bu sefer Ajan 47 şey yapıyor. Daha çok duygusal yönüyle bakıyor olaya. Oyunun sesi niye yok ya? Allah Allah. Bir sesini arttırdım. Neyse, oyuna girince yükselteceğiz. Şimdi gireyim de. Ha, geçti zaten. Geçti boşluğa basınca. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi hemen sesimizi yükseltiyoruz. Ana ses şöyle efekt. Çok yüksek olmasın, bu sefer de sesimin az gelmesini istemiyorum. Konuşma düzeyi şöyle olsun. Müziği biraz azaltalım. Efekt biraz daha azalabilir. Ana ses de şurada olsun. Tamam. Devam et.
Will be highlighted. First of all, try to
Ha, bir dakika, bir de alt yazıları açalım. Nereden olur? Sese bir bakayım. Yok, burada olmaz. Ha, bu arada zorluğu da istediğim zaman değiştirebiliyoruz. <clears throat> Grafikler. Allah Allah. Ana menüden yok. Öyle olmaz. Nasıl alt yazıyı açacaktık ya? Unuttum. Görüntüde olmaz. Seste olmaz. Zorluk olmaz. Ha, alt yazı buradaymış. Kör gibi.
kill with discretion and try to remain undetected.
Neyse, geçelim.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue
Arayüze bir bakalım. Bir dakika, benim sesim yine <laughs> az gelecek ben biliyorum. O yüzden konuşma sesini tekrar azaltıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle.
bar indicates your health.
Böyle bakalım.
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies' objectives and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden.
Bakayım. Aynen.
Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you
Ya bir saniye ya. Bunun sesi bana kadının sesi bana çok yüksek geliyor. O yüzden sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Ama riske atamam.
Have available.
Devam edelim.
If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Bu arada silah görünür veya görünmeme kılma vardı. Neydi? Ha, caps lock. Buraya gir, köşk arazisine giriyoruz. Hoppa, hop hop hop. My nigga, my nigga. Not defterine ulaşmak ve görevlere bakmak için F1 tuşuna basalım.
According to ICA Division Chief Benjamin.
Tamam, bunlara gerek yok. Oyunda sinematik olursa geçmeyeceğim arkadaşlar. Hikayeye daha bir hakim olabiliriz.
You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Silahımızı saklayalım. C tuşuyla da gizlice ilerleyelim. Şimdi düşman bölgesine girdik.
Approach the cover in front of you.
Haydi şimdi senin ağzını yüzünü dağıtayım ya. Alalım siperimizi.
When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you.
Ha.
Items found in the world can be used as close combat weapons, or you can use them to distract your enemies.
Bu bizim içgüdü galiba. Ne bu? Ha, evet tuşuyla şöyle bir şey. Boru anahtarı. Oha.
Throw the wrench at the buckets to distract the guard.
Boru anahtarını kovalara doğru fırlat. Şöyle. Neresi şöyle. Ha, bir de sol basmamız gerekiyor. My nigga, my nigga.
Excellent. Slip past while the guard is distracted.
Şimdi bu taraftan geçeceğiz.
Hello? Anyone there?
F ile tuğlayı alalım. My nigga, my nigga. Bu da aynı The Last of Us gibi yani. The Last of Us'ı bitirdim bu arada. The Last of Us'taki zombilerin dikkatini dağıtmak gibi. Şimdi ileride bir tane daha gerizekalı var. Bir tuşuna basarak Civil Ballers. Ha, aynen.
When you aim, you snap to nearby targets. Aim for the head, then increase your precision by steadying your aim.
My nigga, my nigga. Bir dakika, biri mi geldi? Ha, yok. Kafe. Bir dakika, sabit hedefleme için shift tuşunu basılı tutmalısın. Sol fareye tak. Good game.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Bir de tek silah kullanma vardı lan. O nasıldı acaba? Ha, tekrar bire basınca şimdi bu cesedi saklayacağız. Sürükleye basıp sonra da at diyerek. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bunların içine de saklanabiliyoruz.
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Altta da yazdığı gibi. <clears throat> Nereden giriyoruz? Buradan gireceğiz büyük. Aha. Kayıt mı? Bir kayıt noktası alalım.
You have activated Checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this
Ne olur ne olmaz.
Barely have time to do proper
location.
Şöyle bir boğarak.
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
Something must have gotten her spooked.
Surprise motherfucker.
Notice the fiber wire allows you to drag your target behind you.
İndir indir indir. Nereye koyacağız biz bunu? Salağa saklamamız lazım da. Tipe bak be geri zekalı. Gözde ajan olacak değil. Ha, şurası varmış. Hitman'in bu arada filmi de var. 2007 yapımı. İzledim geçenlerde. Hitman çekmemin, hani özenmemin bir sebebi de o oldu açıkçası. Şu arada bir yükselen müzikler inşallah benim sesimi kesmiyordur. Silah görünür durumda ama 2 tane koruma var. Şimdi diyor, 4 taneymiş. Benim aşağı inmem gerekiyor bir şekilde. Şurada dur, şu kahve kupasını alalım, ne olur ne olmaz. Kullanırız. Aha, görüyor. Gördü galiba az önce beni. Assassin's Creed'deki gibi böyle bir şey çıktı. İbre çıktı. Space ile Sibera.
Agent 47's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
İçgüdünü kullanmak için CTRL tuş. İşte bundan bahsediyordum. CTRL derken siper değişelim. My nigga, my nigga.
Serious.
Burada bir geri zeka var. Ondan başlayarak indirelim. Bir saniye. Şurada. Hani.
Distraction, steady aim, or fiber wire. The choice is yours.
Dikkat yapma, sabit hedefleme ve boğaz teli. Ben boğaz telini seçiyorum. Aha, aha görecek beni. İyi miyiz? Tamam.
You are now in front of your opponent.
Geber. Sürükle. Yürü yürü yürü, şuraya atalım. İyi uykular. Hadi görüşürüz. Şu an 11 dakikadır kayıttayım. Başta çok konuşma yaptım. Onun için bir 20 dakika çeksem yeterli olacaktır zaten.
You said how many
Ne oluyor lan?
I watched the state champion in Gaza. Not that I don't appreciate your concern.
Şimdi sipere geçelim mi? Ben burası boşmuş zaten.
Mark my words, you should get out of
Nereye girmemiz gerek?
Use instinct or consult the radar to locate the exit.
Çıkış o tarafta. Tamam. Şimdi ona bakılırsa önümüzde iki tane köpek var.
This is 6, all clear.
Nothing but a skunk. Over.
Abi. Oha. Beni görmedi. Belli oldum sanırım.
You are being arrested.
Henüz değil diyecektim ki.
Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Şimdi şöyle bir şey. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hoppa. Surprise motherfuckers. How it's going man?
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Ha? Bitch ass.
Running allows you to relocate quickly.
Come on man. Wow wow wow. Fark etmedim ben bu gerizekalıyı. Bir dakika. Cephane bitti. Bayıl gitsin. Hoppa. Dur çekiç alalım lan. Şurada da bir köpek var ama dur bir dakika. Biri seçip Silver Baller'la
The situation has been contained.
5 ile gidelim. Kendi silahımızdan kullanmayalım.
Cleaning up before proceeding.
Gerçi çok ses çıkardık. Yalnız içeriye girmeden önce şöyle bir kıyafet değişimi yapabiliyor muyuz? Gerek yok şu anlık.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies.
O zaman bunu kullanalım.
Consider using your silenced Silverballer pistols.
Tabancaları kullanmayı düşünebiliriz. Evet. My niggas, my niggas. Gidelim bakalım. Şu an rahatız galiba ya. C'ye tekrar basarak ayağa kalkalım. Şimdi bahçelere sızıldı. Ne oluyor lan? Elim touchpad'e çarptı. Laptop kullanıyorum. Evet. Ha, bu arada laptopumun markası şey.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Dur şu fileto bıçağını alayım. Laptopumun markası Lenovo G580 model.
I tell you, this gig is like watching paint dry. At least the service is good.
Allah. Geliyor. Geliyor.
Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions.
Hem de ölümcül atışlar için kullanılabilir.
Focus on a target. Now throw. Clean kill. You can dump the body over the radar.
Geber. Hoppa. Bu oyunun da en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi bu. T ile kılık değişelim diye. Lazım olacak.
You were disguised as a guard. In this disguise, you are allowed to be in all outside locations.
Fileta bıçağını da alacağım oradan bir dakika. O lazım olacak.
Be mindful that other guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Tabii yani belli oluyor o. Abi ben o fileta bıçağını nasıl alacağım geri? Ha. Tamam şimdi.
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Bir kılık gerekecek ki biz değiştirdik.
Getting into the greenhouse will bring you close to the guard.
Bu oyunun tutorial kısmı gibi bir yer.
He will get suspicious, but you can use your instinct to trick him.
Ha, içgüdüyle. Tamam. Veya direkt çatışma çıkararak mı girsek? Yok, bu sefer sessizliği tercih edelim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz. Abi silahla gidiyoruz ya.
Trick the guard. Keep using instinct until you are safely inside.
Guy. Too cute. Almost.
The gardeners up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other guards.
Tabii ki de. Şuradaki ne? Bahçıvan. Tamam, geç onu. Nereye gitmemiz gerekiyor?
I don't know about you, but I really think that you should work the garden even now.
İşaretli olan Allah. Kim bu kadın? O kadını ben öldüreceğim.
You slip past unnoticed. In doing so, you expended instinct.
Tabii ki.
You will regain instinct by completing objectives, performing silent takedowns, assassinating your... The guards up ahead will become suspicious, and you are too low on instinct to blend in past them.
Abi ben ne yapıyorum? Oha oha oha. Yeterince içgüdüm yok.
Look for another.
O zaman. Ya hele bir geç şuraya. FPS de düşüyor ya.
As far as I know, there's no evidence that the house is the guy.
Şimdi o zaman ne yapacağız?
Did I?
Ağız yüz dağıtacak mıyım? Ne yapacağım?
I don't know. Maybe. The kid's sweet. Don't get me wrong. But something's definitely off. I don't know, shell shock or something. Think she's the client's daughter? Miss Burnwood doesn't strike me as the motherly type.
Ne yapayım? Gireyim mi ağız yüz?
Look, when you've been in the game as long as I have, you stop asking questions.
Ne yapacağım abi?
It's like my whole life.
Ağız yüz dalacağız o zaman.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Cesedi nasıl saklayayım lan? Nereye saklayacağım? Ben en iyisi ufaktan tüyeyim. My niggas, my niggas. How is going man?
Sorry, pal, new rules. This area is off limits unless you're security or guests of Miss Burnwood.
Burnwood denilen şu kadını öldürüyoruz galiba biz.
Why? What if we need to use the restroom?
What am I, an information board? Just following orders, pal. I suggest you do the same.
Deme lan. Pal.
Use a flower bed or something.
Şimdi nasıl geçeceğiz? Üçünü de dizeyim o zaman ben sıraya. Ne yapalım? Önce şu pisliği öldürmek istiyorum ben. Bu tarafa doğru. Da sağ tıkladığım zaman açılmıyor. Yani sipere geçmem gerekiyor sanırım. Evet. Hangisini? Şunu indireceğim.
Hey!
Got a situation.
Your disguise is blown.
Ağacın arkasında mı işledi lan o? Şimdi hazırız. Şu korumanınkini alayım da. Hadi bakalım. Silahı da gizleyip gidiyoruz. Seraya sızıldı kardeşim. Hadi bakayım. Eşik. Geçsene abi.
Further
Oo.
Assessing mansion, approaching target.
Good. Infiltrate the mansion and terminate Diana Burton. Victoria, bring her in, unharmed. She's very dear to me.
Dur lan öbür tarafa. Hadi bakayım. W.
Not
Şurada bir dakika.
I mean, that's great news.
Şu salan bir dakika.
Thank you, Thank
Bu salağa geçeceğiz galiba. Şu ilerideki yerden geçeceğiz. Yok, oraya kadar yer yok. Yani yürüyemiyor oradan. O zaman ağız yüz dağıtıyorum.
you. Bam! No one can mess up.
Yok. Şu salak bir çeksin. Gireceğim içeri.
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected.
Abi ben fileto bıçağını orada unuttum ya.
Hey, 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 you know the client doesn't want smoking around the house. Come on, what's the matter with you? You're a soldier, for Christ's sake. Your body is a temple.
Doğru diyor lan adam. Gel şöyle gel, gel. Şunu da kutuya bırakacaktım da. Abi adam ne hale geldi az önce. Şuradan bir kayıt noktası alayım. Şunun da kılığını değiştireceğim.
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior.
Değişmedi. Ha.
Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Temiz iş. My nigga, my nigga. Nereden giriyoruz? Abi eğilerek giremem böyle. Ha. Tamam. Burada bir laptop var. Bunun geçmişine bakın ha. Kim kullandıysa artık. Şimdi güvenlik sistemini kapatıyoruz. Yalnız bu ajan şey de şekil şükül ha.
Bakayım. Kanıt. Bunu alalım.
Throughout the game, you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct.
Güvenliği devre dışı bırakalım. Kameralara bak. Ha şurada.
Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress.
Ha, yani tutorial kısmı bitti. Anladığım kadarıyla.
You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde görüşmek üzere.